Teşekkürler Meva Coşkun. Yoğun kar yağışı ve dondurucu soğuk pazar tezgahlarını da vurdu. Şehirler arası yollarda yaşanan sorunlar nedeniyle sebze meyve sevkiyatı aksıyor. Soğuk havadan donan sebze meyveler de esnafın işini zorlaştırıyor.
Araçlar gelemiyor, yollar kapalı. O yüzden fiyatlar yükseliyor.
Olumsuz hava şartları pazar tezgahlarını da vurdu.
Tabii ki etkilendi yani. Hani yollar kapalı, zor geliyor gidiyor. Mersin tarafı seller, hani afan tufan oldu. Fark eder, etkilenir.
Aşırı derecede sıkıntı oldu. Don özellikle de. Malları bayağı bir etkiledi. Elimizden geldiğince korumaya çalışıyoruz fakat olduğu kadar yani.
Kar yağışı ve kapanan yollar sebze meyvede fiyatları yükseltti.
Çünkü ürün yetişmediği için tabii fiyatlar yükseliyor. Bu zamanda ıspanak toplanmıyor, kereviz toplanmıyor. Çünkü karın altında olduğu için fiyatları da etkiliyor tabii.
Soğuktan yetişmiyor, mal yetişmiyor yani. Soğukta büyümüyor mal. Büyümeyince haliyle talep fazlalaşıyor yani.
Esnaf işlerin daha da ağırlaştığını söylüyor.
Biz de mağduruz. Alıyoruz, bu soğukta geliyor, donan mal oluyor, onu ne yapalım, atıyoruz. Hem vatandaş hem pazarcı, esnaf da ikisinde yani yüzleri asmış. Gelen o yapıyor. Herkes böyle elini ağzına koyuyor. Fiyatlar yüksek geliyor. Çoğu kişi almıyor. Fark etseniz az var sebze.
Kar yağdı, yollar kapandı, ürünler tezgahlara gelemedi. Haliyle esnaf satamıyor, vatandaşsa alamıyor.
Eken de sıkıntılı, satan da sıkıntı, alan da sıkıntı. Havalar biraz daha iyi giderse hepimiz için iyi olacak inşallah.
Pahalı. Kışa göre pahalı. Sebzeler donduğu için o yüzden herhalde.
Vatandaş fiyatları yüksek bulsa da esnafa hak veriyor.
Kardeşim soğuk normal ya herkesin yani. Burada yani soğukta bekliyor herkes yani. Normal yani bu fiyatlar. Bazı şeylerde fark var ama bu kış şartlarında da pazarcılar da haklı yani.
Bu havada kim çıkar? Yani böyle bunların satış yapmaları büyük bir mücadele bence. Hak ediyorlar.
Tabii biraz farklı. Ama nedeni kış. Kıştan dolayı herhalde doğrudur.
Hava şartlarından dolayı pahalıdır da yüksek yani.
Pazarlar çok kalabalık değil. Vatandaşlar hava şartları nedeniyle pazara gelemiyor, bazı esnaflarsa tezgah kurmuyor.
İşler çok çok fena, çok.
Zaten çoğu pazarcı da gelmemiş pazara.